K-pop dünyası dedikodularla ve şehir efsaneleriyle dolup taşar, değil mi? Bazen bir hikaye o kadar çok anlatılır ki gerçek olup olmadığını sorgulamayı bile unuturuz. Ama bugün gelin o popüler anlatıların biraz daha derinine inelim ve bazı idollerin, grupların gerçek yolculuklarına, çoğu zaman gözden kaçan o ilginç detaylara ve gösterdikleri azme odaklanalım. Bu sadece doğrusu bu demek değil, aynı zamanda onların hikayelerinin ve sıkı çalışmalarının hakkını vermekle ilgili. Perseveransın ve beklenmedik yolların hikayeleri. Mesela I U'nun J Y P tarafından reddedildiği o meşhur hikayeyi ele alalım. Kulağa ne kadar ironik geliyor, değil mi? Sektörün en güçlü seslerinden birini geri çevirmek. Ama hikayenin sıkça anlatılan J Y Park bizzat I U'ya hayır dedi kısmı tam olarak doğru değil. Evet, I U J Y P seçmelerinden geçemedi, bu bir gerçek. Ancak bu kararı veren kişi Park'ın kendisi değildi, şirketteki başka bir yetkiliydi. Hatta J Y Park sonradan bu duruma hayıflandığını, o kararı veren kişiyle tatlı sert bir konuşma yapmak istediğini şakayla karışık dile getirmişti. Ama buradaki asıl kahramanlık hikayesi J Y P'nin kaçırdığı fırsattan çok I U'nun pes etmemesi. LOEN Entertainment şimdiki Kakao Med ile anlaşıp kendi yolunu çizmeden önce başka ajanslardan da red cevabı almıştı. Onun hikayesi bir kapı kapandığında yılmamak ve azimle kendi efsanesini yaratmakla ilgili. İşte gerçek ilham bu. Azim demişken N C T'den Johnny'nin o efsanevi dokuz yıllık stajyerlik sürecine ne demeli? Kulağa neredeyse bir ömür gibi geliyor, sanki on yıl boyunca bir pratik odasına kilitlenmiş gibi. Ama gerçek her zamanki gibi biraz daha katmanlı. Johnny evet stajyerliğe erken başladı ama bu sürecin tamamı tam zamanlı değildi. Chicago'da yaşarken okul tatillerinde ve yazları Kore'ye gelip eğitim alıyordu. Yani bir yandan da normal lise hayatını sürdürüyordu. Mezun olup Kore'ye kalıcı olarak taşındıktan sonra tam zamanlı idol eğitimine geçti. İlk keşfedildiği andan N C T yüz yirmi yedi ile çıkış yaptığı iki bin on yediye kadar geçen süre gerçekten de dokuz yıla yakın. Ancak bu sürenin hem yarı zamanlı hem de tam zamanlı dönemleri içerdiğini bilmek hikayeye farklı bir bakış açısı katıyor. Bu yine de inanılmaz bir adanmışlık göstergesi ama kesintisiz dokuz yıl yoğun eğitim algısı tam olarak doğru değil. Şirketler, ayrılıklar ve yanlış anlaşılan bağlantılar, bazen de bir idolün eski şirketiyle ilgili hikayeler bambaşka yönlere çekilir. G I D L E'den Miyeon'un Y G Entertainment geçmişi buna güzel bir örnek. Evet, bir dönem Y G stajyeriydi ve hatta Blackpink olacak grubun potansiyel üyelerinden biriydi. Ama popüler dedikoduya göre stajyer arkadaşı Jung Jin Hyung'la çıktığı için şirketten atılmıştı. Özellikle ikilinin Japonya'da çekilmiş fotoğrafları bu iddiayı körükledi. Kulağa klasik bir çıkma yasağını ihlal etme ve bedelini ödeme hikayesi gibi gelse de zaman çizelgesi pek uyuşmuyor. O fotoğraflar Miyeon Y G'den ayrıldıktan sonra çekilmişti. Miyeon o sırada artık Y G ile bağlantılı değildi, bir vokal akademisine gidiyor, kendi yolunu çiziyordu. Asıl ayrılık sebebi ne miydi? Miyeon bunu defalarca kendisi açıkladı. Çıkış planlarının sürekli ertelenmesi ve belirsizlik. Yıllarca eğitim alıp hala somut bir çıkış tarihi göremeyince farklı bir yol araması oldukça anlaşılır. Nitekim bu karar onun için doğruydu ve G I D L'de kendine harika bir yer buldu, değil mi? Şirket bağlantıları demişken GFriend'den Eunha'nın eski bir Big Hit, şimdiki HYBE stajyeri olduğu söylentisi de sıkça karşımıza çıkar. GFriend'in Source Music altında olması ve Source'un sonradan HYBE tarafından satın alınmasıyla bu bağlantı kulağa mantıklı gelebilir. Ama işin aslı şu, Eunha hiçbir zaman Big Hit'te stajyerlik yapmadı. O çıkışından önce LOEN Entertainment'te eğitim almıştı ve vokal yeteneklerini orada parlatmıştı.
Peki bu karışıklık nereden geliyor? Büyük ihtimalle gerçekten de Big Hit stajyeri olan ve hatta bir dönem B T S üyeleriyle birlikte eğitim alan grup arkadaşı SinB'den kaynaklanıyor. Yunha'nın yolu ise tamamen farklıydı. Bu detayı bilmek sadece bir dedikoduyu çürütmekle kalmaz, aynı zamanda GFriend gibi güçlü bir grubun ne kadar farklı geçmişlerden gelen üyelerle kurulduğunu da gösterir. Tek bir şirketin kalıbından değil, farklı deneyimlerin birleşiminden doğan bir sinerjiydi onlarınki. Başlangıç noktaları ve viral anların ötesi Y G demişken Blackpink'ten Jisoo'nun şirkete katılma hikayesine de bir bakalım. En yaygın söylentilerden biri onun Y G'ye sadece oyuncu olmak için katıldığı yönünde. Bu o kadar çok tekrarlandı ki neredeyse gerçek kabul ediliyor. Evet, oyunculuk Jisoo'nun ilgi alanlarından biriydi ve stajyerken reklamlarda, hatta The Producers dizisinde I U ve Sandara Park ile birlikte küçük bir rolde yer aldı. Ama Y G seçmelerine katılma hikayesi bundan çok daha fazlası ve çok daha etkileyici. Jisoo seçmelerde dramatik bir sahne oynamadı. Lee Eun-mi'nin Bir Sevgilim Var şarkısını seslendirdi ve bu performansıyla vokal yeteneğini öyle bir gösterdi ki Y G onu hemen bünyesine kattı. Bu kadar hızlı bir geri dönüş ancak birinin potansiyelinden çok etkilendiklerinde olur. Yani evet, oyunculuk onun için bir artıydı ama Y G'nin onda gördüğü şey sadece bir oyuncu değil, komple bir sanatçı potansiyeliydi. Blackpink ile iki bin on altıdaki çıkışı onun için ikinci bir seçenek değil, sıkı çalışmasının ve Y G'nin onun için olan vizyonunun bir sonucuydu. Oyunculuk bulmacanın bir parçasıydı ama asla resmin tamamı değildi. Grupların başarı hikayeleri de bazen tek bir ana indirgenebiliyor. GFriend'in o meşhur ıslak sahnede düşme fancamını hatırlarsınız. Üyelerin defalarca kaymalarına rağmen profesyonelce performansa devam ettikleri o an gerçekten viral olmuştu ve dürüst olmak gerekirse harika bir azim örneğiydi. Hatta pek çok kişi grubun sadece bu olay sayesinde patladığını düşünür. Evet, o fancam GFriend'e büyük bir görünürlük sağladı ve ne kadar dayanıklı olduklarını herkese gösterdi. Ama tüm başarılarını o tek ana bağlamak grubun geri kalan sıkı çalışmasını ve zaten var olan yükselişini göz ardı etmek olur. GFriend aslında o olaydan aylar önce Ocak iki bin on beşte Glass Beat ile çıkış yapmıştı ve akılda kalıcı şarkıları, senkronize dansları ve samimi enerjileriyle zaten dikkat çekmeye başlamışlardı. Fan kitleleri o viral videodan önce de sağlam bir şekilde büyüyordu. Fancam zaten parlamakta olan yıldızlarına daha güçlü bir ışık tuttu diyelim, onları sıfırdan yaratmadı. Roller, teoriler ve başarının farklı yüzleri. Bir de yıllardır K-pop fanları arasında dolaşan o klasik teorilerden biri var. B T S üyeleri V ve J-Hope'un başlangıçta grupta çok farklı rollere sahip olduğu fikri. Hani V'nin aslında rapçi, J-Hope'un ise vokalist olarak düşünüldüğü söylenir ya, kulağa ilginç bir ya şöyle olsaydı senaryosu gibi gelse de bunu destekleyecek somut bir kanıt pek yok. J-Hope en başından beri keskin dansları ve akıcı rapleriyle grubun temel taşlarından biri oldu ve bu rolünü hiç bırakmadı. V'nin o derin duygulu sesi ise hiçbir zaman geri planda kalmadı. İlk şarkılardan itibaren B T S sound'unun ayrılmaz bir parçası oldu. Elbette her iki üye de zamanla kendi tarzlarını geliştirdi. Solo işlerinde farklı yönlerini keşfetti. J-Hope'un melodik rapleri, V'nin zaman zaman denediği ritmik pasajlar gibi. Ama bu sanatsal gelişim gruptaki ana rollerinin değiştiği anlamına gelmiyor. Bu teori muhtemelen hayranların zengin hayal gücünün bir ürünü, gerçeklikten ziyade eğlenceli bir spekülasyon. Son olarak başarıyı nasıl tanımladığımızla ilgili bir mite değinelim.
F X grubunun ticari olarak başarısız olduğu düşüncesi. Eğer başarıyı sadece bazı grupların ulaştığı devasa global listelerdeki patlamalarla ölçüyorsak, evet, belki F X o seviyede bir uluslararası sansasyon yaratmadı. Ama rakamlara, Kore'deki liste başarılarına ve aldıkları eleştirel övgülere bakınca bambaşka bir resim ortaya çıkıyor. Pink Tape, Red Light, Four Walls gibi albümleri hem eleştirmenlerden tam not aldı hem de ticari olarak gayet iyi iş çıkardı. Electric Shock veya Rum Pum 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 gibi hem deneysel olup hem de büyük hit olmayı başaran şarkılarını unutmamak gerek. F X, K-pop'ta risk almanın, yenilikçi ve sanatsal olmanın mümkün olduğunu gösteren öncü gruplardan biriydi. Karmaşık koreografileri, alışılmadık şarkı yapıları ve sınırları zorlayan konseptleriyle kendilerine has, sadık bir hayran kitlesi yarattılar ve birçok gruba ilham verdiler. Yani onları başarısız olarak etiketlemek kesinlikle haksızlık olur. Onlar kendi kurallarıyla farklı ve son derece etkili bir şekilde başarılı oldular. İşte böyle. Gördüğünüz gibi K-pop dünyasındaki pek çok popüler hikayenin ardında daha karmaşık, daha ilginç ve genellikle daha fazla azim ve gerçek emek içeren öyküler yatıyor. Bu sadece dedikoduları düzeltmek değil, aynı zamanda bu harika sanatçıların gerçek yolculuklarına ve hikayelerine hak ettikleri değeri vermekle ilgili. Sizin duyduğunuz veya artık inanmadığınız başka K-pop efsaneleri var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür içerikleri seviyorsanız ve K-pop dünyasındaki gerçek hikayelerden haberdar olmak istiyorsanız bize bir beğeni bırakmayı ve takipte kalmayı unutmayın.